İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer bugün bir basın toplantısı düzenledi ve depremin bilançosuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Yıkılan bina sayısını yedi olarak açıkladı. Hasarlı bina sayısını beş yüz dört olarak duyurdu. Yaralı sayısının ise dokuz yüz doksan dört olduğunu açıkladı. Devam eden, tedavisi devam eden yaralıların sayısı iki yüz yirmi iken taburcu edilen yaralı sayısı ise yedi yüz yetmiş dört. Depremde yıkılan binalardan birinin zemin katına market yapmak için kolonlarının kesildiğini açıkladı Başkan Tunç Soyer. Yani bu bir rezillik, bu bir cinayet değil de nedir? Market yapmak için kolonlar kesiliyor. Hem binadaki insanlar hem markete gelen müşteriler, belki de marketin yöneticisi kendisinin hayatını tehlikeye atıyor. Türkiye genelinde bu tarz şeyler yapanlar ne yazık ki var. Aman dükkanım geniş olsun, aman evim geniş olsun, aman açacağım markette biraz daha yer edinsin, aman açacağım fırında biraz daha yer edinsin diye bunu yapıyorlar ve sonuç olarak da bir cinayet ortaya çıkıyor. Bakın, hasarlı bina sayısı beş yüz dört. Allah korusun şimdi altıya yakın bir artçı şok olsa o hasarlı binaların büyük bir bölümü yıkılacak. Van depreminde de aynısı olmuştu. Birçok depremde de aynısı olmuştu. Başkan Tunç Soyer bir konuya dikkat çekmemiş ama o konuya da dikkat çekse, ricacı olsa iyi olur. Tıpkı Elazığ ve Malatya depremlerinde olduğu gibi İzmir genelinde de şu anda kira fiyatlarında bir artış olduğu haberleri geliyor. Ben üç yıl öncesine kadar İzmir'de yaşıyordum ve birkaç arkadaşımın evleri de hasar gördüğü için tahliye edildiler. Ev kiralama noktasında da girişimleri oldu tabii ki. Bir hafta önce, on gün önce kiralık ev fiyatı diyelim ki bin beş yüz T L ise bunu iki bin iki bin iki yüz elli T L'ye çıkartma noktasına gitmiş bazı ev sahipleri. Bu utanmazlığı yapmasınlar. Bunu Elazığ'da da, bunu Malatya'da da yapmaya kalktılar bu çıkarcılığı. Kendi binalarının yarın olacak başka bir artçı depremde veya beklenen İzmir depreminde yıkılmayacağının garantisi yok. Kendisi de aynı duruma düşebilir. Bugün bu şekilde fırsatçılık yaparsa yarın kendisinin başına ne geleceğini bilemez. Böyle bir durumda fırsatçılık yapılmaz. Ha, iyi insanlar da var. Mesela avukatların bazılarının ofisleri hasar gördü. Benim avukatım olan arkadaş sosyal medya hesabından bir paylaşım yapmış. Aynen şunu kullanıyor.
Ofis ihtiyacı olan efendim avukat arkadaşlarımız olursa ofisimizi paylaşmaktan mutluluk duyarız. Veya başka birisi duydum. Karşıda bir komşusu var. Apartmanlarında boş daire var. Hasar gören arkadaşımı o eve ailesiyle birlikte taşımış. Bunu da duyduk. Böyle güzel insanlar da var. Kötü insanlar her yerde olduğu gibi İzmir'de de var. Ama güzel insanlar da var. Bu fırsatçılıkla da ilgili Başkan Tunç Soyer uyarılarda bulunursa, bir çağrı yaparsa iyi olur. Bunu yapmamaları gerekiyor. Bunu sadece İzmir genelinde değil, başka yerlerde de yaptılar. Bir afet oluyor. Ardından yaptıkları şey ne efendim? Fırsatçılık yaparak kira fiyatlarını artırmak. Bu büyük bir terbiyesizlik. Diyecek çok şey var da konuyu fazla uzatmaya gerek yok. Bunu da buradan sizlerin aracılığıyla seslenmek istedim. Bu fırsatçılığı yapmalarına izin vermesin Başkan Tunç Soyer ve vatandaşlar.